Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Barış. Bugün dört ay önce çektiğim videonun tekrarını yapacağım. Çünkü YouTube o videoyu kapatmış, bir şey yapmış, telif atmış. Ben itiraz ettim, sonra tekrar telif yedim. Ee, bu yüzden birazcık kanalımı geliştirip atmayı düşünüyordum. Hatta farklı videoların yorumlarına bile yazan oluyordu Minecraft Bedrock e, link ver diye. Ben direkt yeni video çekeceğim. E, like atıp abone olun. Hadi videoya geçelim. Ee, gördüğünüz gibi arkadaşlar link burada. Eğer açıklamaya koyamazsam siz buradan alın linki. Bu linke tıkladığımız an M-Centers'ı indirecek zaten. Bunu masa üstüne atacağım. Zaten vardı. Hatta sileyim şunu öncekini. Gördüğünüz gibi MCenter'ımız burada. Ee, şimdi Microsoft Store'a gireceğiz. Buraya e, Minecraft yazacağız. Direkt e, paralı olana tıklayacağız. Buradan aşağıya kaydırıp Minecraft for Windows'a tıklayıp ücretsiz denemeye basın. Ee, bu biraz uzun sürecek çünkü boyutu bayağı büyük. Yorumlara bakalım biraz. İnene kadar. Minecraft zeka oyunu muydu ya? Neyse. Ha. Genellikle iyi yorum var zaten. Kötü yorum hiç yok. Ee, bu hatayı bilmiyorum. Bu ne oğlum? Herobrine. Ben gece üçte oy oynarken Herobrine geldi ve kütüm. Bu ne oğlum? Türkçe ne yok? Herobrine. Ee, en iyi oyunu. Lan bu ne? Minecraft'ın çakmaları bile bu kadar değil. Oğlum bu Minecraft'ın orijinal şeydi. Neyse. Ee, şimdi bu bittikten sonra bunu açmayacağız. Direkt kapatacağız. Sonra MCenter beşi açıyoruz. Ee, iki kez tıklayarak. Buradan bu kahverengi eject tuşuna basıyoruz. Ve gördüğünüz gibi anında Minecraft açılıyor. Bunu kapatabiliriz.
Tamam, oyunun seslerini kapattım. Gördüğünüz gibi oturum açın falan diyor, açabiliyoruz. Mesela ben açacağım şimdi. Gördüğünüz gibi oturumum açıldı. Avatarım da yüklenir şimdi. Evet, gördüğünüz gibi. Realms var. Girebiliyoruz. Ee, sunuculara da girebiliyoruz. Gördüğünüz gibi. Ee, gördüğünüz gibi profilim de var. Şimdi Minecraft'ı kapatıp normal açarsak deneme sürümü geliyor. Yani MCenter bunu paralıya çeviriyor. Ee, bunu nasıl yapıyor diye sorabilirsiniz. Hemen açıklayayım. Ee, şimdi bilgisayarda hemen göstereyim hatta uygulamalı. Ee, nerede? Yerel disk, Windows, Sistem otuz. Burada Sistem otuz iki ve S Y S WoW diye iki dosya var. Bunlar e, Windows'un önemli dosyalarından biri. Bunların içinde aynı isme sahip bir tane D L L dosyası var. O, o da böyle Minecraft'ın D L L dosyası. Onu böyle paralıya, paralı alırsak o D L L dosyası başka oluyor. Ama aynı isimde oluyor. Ee, Minecraft'ı daha yani o D L L dosyalarını başka bir yere taşıyıp paralı D L L dosyalarını oraya bedava bir şekilde aktarıyor ve bize paralı deneyim sunmamızı sağlıyor. Yani böyle basit bir mantığı var. Manuel de yapılıyor ama uygulama bunu kolaylaştırıyor. Ee, neyse arkadaşlar, bu video biraz kısa oldu. Like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.